Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Case Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Burada kasa açıyoruz. Bedavaya kasalar böyle seçiyoruz. Videoya like atmayı unutmayın lütfen. Burada inventörümüz var. Burada kontra imzalayabiliyoruz. Burada coin flip ve jackpotumuz var. Ben coin flip oynuyorum hep. Hatta şuna bir girelim arkadaşlar. Bu fazla geldi.
Titan Hero serisiyle sen de maceraya katıl.
Şimdi şunu tamamlayacak bir şey.
Hem de çıtır çıtır parçalarla. Sadece elli
Şöyle add items diyoruz. Start diyoruz.
Bir üst boyuta taşımaya hazır mısın?
Ve
Yepyeni Da Vinci tasarım kitindeki aksesuar ve kalıplarla farklı dene.
bize geldi. Gelen eşyalar buraya geliyor direktman arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz oyun varsa çekmek istediğim, çekmemi istediğiniz hemen bir like atın. Yorumlara da yazın.
YouTube kanalında.
Tekrar girelim şuraya.
Hey, Equestria Girls minilerle tanıştın mı? Hepsi Rainbow Dash, Twilight Sparkle, Applejack, Rarity ve Pinkie Pie.
Şunları koyalım. Bu şöyle olmuyor.
Parti başlasın.
Böyle giriyoruz.
Equestria Girls miniler.
Hadi Allah'ım bize gelsin. Lütfen bize gelsin. C T hadi. Yes. Bir daha girelim. Şimdi yirmi iki dolarmış. Şunların ikisini at. Bir de şunu at. Yok olmuyor. Şunu at olmuyor. Şuradan en sondan da şimdi sıfır sekiz otuz dokuz otuz, otuz bir otuz.
Dünyaya eğlence yaymak için
Hadi lütfen. Gelsin bana gelsin. Counter terörist de gelsin.
Eğlence Fabrikası adı üstünde yedi yirmi dört eğlence
Hadi. Ah be. Abi. Güzel bir şey gelseydi. Bana gelseydi.
Hazırsan eğlenceyi maxlayalım. Eğlence fabrikasında birlikte bir dünya eğlence yaratalım.
Bunları bastım. Hadi. Bana gelsin. Hadi.
Aslan Max Eğlence Fabrikası Cumartesi Cartoon Network'te.
Yes. Arkadaşlar bir keresinde ben on tane on bir tane bıçak yapmıştım. Sonradan hepsi gitti ya. Oyunu yanlışlıkla format attırdım. Annem format attı oyuna. Ondan gitti hepsi. Yoksa arkadaşlar on tane mi on beş tane mi ne öyle bıçak vardı. Siz sallıyorsun diyorsunuz ama gerçekten arkadaşlar vardı. Oo, on iki dolar. Hadi. İyi. Galileo gelseydi daha iyi olacaktı da. Of. Dead by gitti gitti. Tamam, bu da güzel. yirmi dört dolar. Dolar.
Doğaüstü çaylaklar.
Abi P iki yüz elli gelseymiş bari.
Çaylaklar seviyor. Nerede onlar? Arkada dev bir sürü arı sürüsüyle savaşıyorlar.
Açıyoruz arkadaşlar.
Korkunç görünüyor. Evet tamam. Bu daha iyi.
Bu da iyi. Bir tane daha coin flip atalım.
Beni ilgilendirmiyor.
Aha.
Bir şey söylemek
Oo, bıçak var.
Virüslü arılar, virüslü balıklar ve virüslü kuşlar. Alfabe sırasına göre gidiyor gibiyiz. Mümkün değil. Haberler iyi süper çaylaklar. X R dört P'yi kırk sekiz saat içinde dünyaya yaklaşan bir virüs tehdidi olmadığını gösteriyor. Ee, boş vaktinizde ne yapmak istersiniz?
Hop. Hadi Allah'ım bana gelsin. O bıçağı istiyorum, bana gelsin lütfen. Lütfen bana gelsin. Hadi.
Bütün barışık değilsin.
Yes! Uf, bıçak. Arkadaşlar elli iki dolarlık bıçağımız oldu. Müthiş. yetmiş tane itemimiz var. Arkadaşlar uygulamayı isterseniz indirin. Hatta ben şuradan adını da göstereyim size. Case Simulator iki. Arkadaşlar indirip oynayabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Hatta şuna girelim. Of. Ne girmişse bayağı kaslıymış.
Ürkütücü mü?
Yıkıcı canavar bu kadar insanın yüzlerce yıldır musallat olmuş efsanevi bir
Şimdi şunu giysek olmuyor.
O gerçek.
Oldu.
İşte başlıyoruz.
Her şey uçan izci sincaplara katıldığımızda başladı.
Tamam. Allah'ım inşallah bana gelir. Allah'ım inşallah bana gelir.
O kaya parçası gelip beni çekmiş.
Hayır.
Sonra ormanda
Abi bıçak gitti.
biraz yaklaştı.
Gitti, gitti, gitti bıçak gitti. Aha bunda da bıçak var.
İyiymiş. Başka korkunç hikayeleri de var mı?
Fazla bastım yanına.
Ha, elbette var. Turnberry katili, Turnberry mumyası, Turnberry... Yeter! Zaten yeterince çok korkuyorum. Savaş toplarımızı neden getirmedik ya?
Çünkü önümüzdeki kırk sekiz saat boyunca dünyaya virüs gelmeyecek ve Thornbury canavarı filan da yok.
Ayrıca savaş toplarımız olsaydı tatile çıkmış olmazdık.
Hop.
Şimdi biraz rahatla ve yiyecek bir şekerleme galiba.
Tamam.
Örümcek!
Hadi bana gelsin.
Thornberry canavarı tarafından yapılmış yapışkan bir tuzak bu.
Hadi lütfen bana gelsin.
Pekala. Sanırım artık kamp işine dönsek iyi olacak.
Arkadaşlar C T çok şanslı ya.
Haberiniz olsun. Thornberry canavarının gerçek olduğunu kanıtlayacağım.
Sonra diyeceksiniz ki ben de yapacağım.
Of, giremiyoruz.
İsabet
Birkaç kasa açalım, ondan sonra bu bölümü bitireceğim arkadaşlar.
O zaman ben başladık mı? Kamp budur çocuklar. Ama eğlenceli
Hadi ya, ah be.
Tek yaptığımız ölmüş ağaçların üzerinde oturmak. Kampı sevmedim. Söylemiştim.
Balık avlamayı deneyebilirsiniz.
Harika, bunu sevdim.
Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.